Evet sevgili kitap dostları, kitap kurtları, herkese hayırlı akşamlar. Ee, Faruk Aytekin'i görüyorum orada. Faruk, biz şimdi biliyorsun üç gündür sunum yapmaya başladık. Faruk'un sesini de açalım. Ee, Faruk benim öğrencim, eski öğrencilerimden çocuklar. Sana da bir gün vereceğiz Faruk. Sen de bize bir sunum yapacaksın. Tamam mı? Bir sesini açalım senin önce bir, bir dakika. Evet. Açıldı mı Faruk sesin?
Açıldı hocam.
Evet.
Selamünaleyküm.
Faruk, on yedi Mayıs pazartesi itibariyle biz başladık. Arkadaşlarım günlük sunum yapıyor. on beş Haziran'a kadar doldu. Sana on altı Haziran gününü yazıyorum. Tamam. Sen de bize bir konu hakkında, istediğin bir konu hakkında bir sunum hazırlayacaksın.
Tamam.
En az on dakika olmak şartıyla kağıda bakmadan istediğin bir konu, ne istersen istediğin konu hakkında yapacaksın. Sonra on dakikalık sunumdan sonra bize bir fıkra anlatacaksın. Daha sonra da sana sorular soracaklar. Tamam.
Tamam hocam.
on altı Haziran Faruk Aytekin. Peki.
Hı hı, tamam.
Şimdi bugünkü konuğumuz Aylin. Tanık arkadaşımız Faruk, sesini kapatabilirsin sen. Evet, Aylin'in sesini açıyorum. Evet, Aylin, duyuyor musun bizi?
Sesim geliyor mu Ekrem Hocam?
Evet, sesin geliyor. Yalnız sen mikrofona yanaşık konuştuğun için biraz daha yanaşarak konuş. Çünkü artık sunum yapacaksın Aylin. Peki. Evet Aylin.
Böyle iyi geliyor mu Ekrem Hocam?
Evet, daha iyi Aylin. Bugün bize hangi konu hakkında sunum yapacaksın?
Böceklerle ilgili de değişik araştırmalar yaptım onlarla ilgili.
Tamam, böceklerle ilgili çok ilginç bir konu. Evet, dinliyoruz seni.
Önce birinci şeyim akreple ilgili.
Evet, biraz daha yüksek. Şu mikrofonu tam ağzına yaklaştır. Evet.
Önce akreplerle ilgili bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
üç hafta süreyle buzdolabında dondurulan bir akrep buz, buz eritildiğinde yürüyüp normal hayatına devam edermiş.
Üç hafta süreyle buzdolabında kalan akrep donduktan sonra donuyor. Sonra açılmaya başladığı zaman tekrar yaşamaya devam ediyor.
Evet, öyle bir bilgiye ulaştım.
Evet. Peki.
Bir tane daha akreple ilgili bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Akrepler bir sene aç ve aç ve susuz yaşarlar, yaşarlarmış. Kopan organları yeniden meydana gelirmiş.
Evet.
Radyasyon çok dayanıklılarmış.
Mikrofona yaklaş.
Radyasyon.
Mikrofon elini kapatma mikrofonla. Evet.
Radyos, radyasyona çok dayanıklılarmış.
Akrepler bir yıl boyunca susuz yaşayabiliyorlarmış. Doğru mu?
Evet.
Tamam.
Bir de arıyla ilgili değişik bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Arı sokması eklem iltihabını tedavi etmeye ve hatta önlemeye yardımcı olurmuş.
Yani arı sokması kötü bir şey değil, iyi bir şey yani diyorsun.
Evet.
Tamam.
Ee, şimdi bir de ateş ateş böceğiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bir ampul enerjinin yüzde yirmisini bir ateş böceği enerjisinin yüzde doksan dokuzunu ışığa çevirebilmektedirmiş.
Tamam. Evet.
Çevirebilmektedir.
Tamam.
Ee, bir at sineğinin yaklaşık beş altı gözü vardır.
Tamam. Efe, Emir, bak önce dinliyoruz, sonra sorulara geçeceğiz. Şimdi bir dinleyelim bak. Anlatan kişiden biz bilgi almaya çalışalım. Tamam. Sonra sorulara geçeceğiz zaten. Bir daha tekrar edelim. O arada kaynadı bilgi kızım. Bir at sineğinin.
Bir, bir at sineğinin yaklaşık beş altı gözü vardır.
Tamam.
Sonra bir hamam böceği bir hamam böceği kafası koptuktan sonra açlıktan ölmeden dokuz gün yaşayabiliyor.
Aa.
Sonra bir işçi arı tüm yaşam süresinde ortalama bir çay kaşığının bir bir on iki kadar bal yapabilirmiş.
Tamam.
Bir karınca kendi ağırlığının elli katını kaldıra, kaldırabiliyor.
Evet.
Sonra bir karıncanın bir yıl boyunca yediği yiyecek bir buğday tanesidir.
Hı hı.
Sonra Mayıs sineğinin ömrü sadece birkaç birkaç saattir. Sonra bir tırtılın bedeninde iki binden fazla kas vardır.
Evet.
Hı. Böceklerin göz kapakları yoktur. Gözleri sürekli açıktır.
Tamam. Sen bize bugün hayvanlar aleminden, böcekler aleminden ilginç bilgiler hazırladın. Evet.
<laughs> Evet. Değişik bilgiler buldum. Çekirge bir sıçramada vücut boyunun yirmi katı mesafe atlar. Bu durum insanın üç adım atmada yüz metreyi aşması gibidir.
Evet. Biraz daha yüksek sesle konuş. Mikrofona yaklaş. Parmağınla sanki mikrofonu kapatıyorsun kızım.
Yok, dik tutuyorum mikrofonu şeyde.
Evet. Tamam.
Böyle. Bir de çekirgenin kulakları dizelerindendir.
Anlamadık. Çekirgenin kulakları.
Çekirgenin kulakları dizedendir.
Dizeden mi?
Ay pardon, aklımda neydi? Ha, dizlerindendir. Yanlış aklımda tuttum.
Bir daha söyle, çekirgenin.
Dizlerindendir. Kulakları diz, dizlerindendir.
Hmm, tamam, dizlerinden. Evet.
Sonuncu araştırmamda çöl çekirgesi dünyadaki en tahrip edici böcektir. Büyük bir çekirge sürüsü bir gün içinde yirmi bin ton tahıl ve sebzeyi tüketebilir.
Evet. Bu kadar mı?
Evet, bu kadar.
Peki bir de bize fıkra anlatacaktın.
Evet, fıkramı da şey yapayım.
Ama çocuklar şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Yani ekrandan bakarak değil, yaptığımız hazırlığı ekrana bakmadan yapmam, yapmanızı istiyorum. Tamam, yani ekrandan bakmakla kitap okuma, kitaptan okumak arasında bir fark yok. Dolayısıyla sizin hani bunu diyorum ya, öncesinde böyle aynanın karşısına geçip sanki insanlar varmış gibi konuşmanızı, çalışmanızı istiyorum. Tamam mı? Aylin'den sonra gelecek konuklar böyle çalışsınlar. Ee, lütfen e, yani ekrandan değil, e, bak şey, kendiniz bunları öğrenin. Yani çünkü hani dedik ya, en kalıcı öğrenme şekillerinden bir tanesi edindiğimiz bilgilerin birilerine aktarılmasıdır dedik ya. Dolayısıyla bu şekilde ezber, ezber yoluna gitmektense öğrenelim ve bu ömür boyu kalıcı olacaktır. Tamam Aylin, dinleyelim fıkranı. Görüntün kapandı.
Hı, açtım.
Evet. Tekrar görüntün kapandı Aylin.
Şey, Ekrem Hocam bilgisayar donuyor da yapamıyorum şeyi.
Evet. Açtın mı? Görüntü kapalı hala. Tamam, öyle öyle söyle fıkranı. Sesini duyalım. Ekranda senin adın yazıyor zaten. Evet.
Tamam. Ekrem Hocam ben bu fıkrayı siz şey yapmıştınız. Demiştiniz ya kendiniz bir fıkra yazın diye.
Tabii kendiniz de yazabilirsiniz. Evet. Hadi mikrofona yaklaşık bir şekilde oku veya anlat.
E, ben bunu Türkçe defterime yazmıştım. Türkçe defterimden okuyacağım.
Tamam.
Adam topal dilenciye para verirken aç, acımış ve gönlünü de adam a- almak istemiş. Ayağın topal ama şükret ya kör olsaydın. Dilenci de körlüğü de din, den, denedim abi. Ay körlüğü de denedim abi iş yok onluk diye beşikleri yutturuyorlar.
Evet, bir kez daha e, söyle ve yüksek sesle olsun. Tam anlayamadık.
Tamam. Adam topal dilenciye para verirken acımış ve gönlünü de almak istemiş. Ayağın topal ama şükret ya kör olsaydın. Dilenci de körlüğü de denedim abi iş yok onluk diye beşlikleri yutturuyorlar.
Hmm. Tamam. Peki. Şimdi Aylin arkadaşımıza soru sormak isteyenler parmak kaldırdılar herhalde. Şimdi sorular varsa alalım. Tamam. Emir Efe sor bakalım sorunu şimdi.
Hocam ben soru sormayacağım, bir bilgi vereceğim.
Tamam, ver.
Öğretmenim, örümcek bir böcek değildir.
Evet. Nedir örümcek?
Ö- Öğretmenim örümcek sürüngendir.
Hayvan.
Evet. Sürüngendir. Böcek değildir diyorsun.
Neden neden örümcek değildir? Ö- örü- örümceklerin altı bacağı vardır ama ama örümceğin sekiz bacağı.
Evet. Peki. Tamam. Sorusu olanlara bakalım. Yağmur Oruç'un sorusu var herhalde. El kaldırmış.
Hocam benim sorum yok.
Yağmur. Tamam. Yağmur yok mu sorun?
Şey öğretmenim, benim var sorum.
Tamam, alalım.
Bunları ezberledim yoksa kağıttan bakarak mı okudu?
Evet. Aylin diyor ki ezberledin mi, kağıttan mı baktın okudun diyor. Ara, yani şöyle Aylin onları araştırmış, bir kağıda yazmış herhalde, hazırlık yapmış, çalışmış üzerinde. Oradan değil mi herhalde okudun?
Öğretmenim ben ben de bir tane soru sorabilir miyim?
Sor.
Aklıma geldi de.
Sor.
Dünyada kaç tane örümcek türü vardır?
Oo, çok zor sordun.
Aylin?
O çok büyük bir araştırma gerektirir. Efe, yani onu onun için yani bu alanla ilgili bilim adamlarına sormak lazım.
Onu internetten onu internetten araştırabiliriz.
Değil mi? Tabii, tabii. Peki, teşekkür ederiz. Azra Aydoğdu,
Ee, ben de şunu diyecektim. Ee, sen niye bu konuyu, yani niye böcekleri seçtin?
neden böcekleri seçme e, gereği duydun diye bir soru geldi.
Böcekler daha ilgimi, ilgimi çektiği için böcekleri tercih ettim.
İlgi, ilgini çektiği için, böcekler ilgisini çekmiş arkadaşımızın. Peki, Yağız'ın sorusunu alalım.
Tamam.
Ee, öncelikle iyi akşamlar. Benim sorum şu. Akrepler neden sokarlar?
Evet, var mı Aylin buna vereceğim bir cevap? Ya, yaratılışı gereği değil mi Aylin? Huyu böyle akrebin yani. Akrebin huyu sokmak.
Hem de yani kuru yerlerde, sıcak yerlerde oldukları için acıkma şeyleri de olabilir diye düşünüyorum.
Evet. Peki. Tamam. Nil.
Öğretmenim, ben Aylin'e şunu soracaktım. Ben de bö- böceklere ilgi duyuyorum. Ben daha doğrusu hayvanlara daha çok ilgi duyuyorum.
Evet.
Ama ben ölüm, yani ben neredeyse Aylin'i çok iyi dinlemiştim ama bilgisayarın sesi mi kısık veya kardeşimin sesi mi yüksek? Ben çoğunu duyamadım.
Tamam, YouTube'dan tekrarını izlersin.
Yani
Tamam mı? Şu anda zaten kaydoluyor YouTube'dan canlı şu anda program. Tekrarını oradan izle kızım. Tamam. Nil. Evet.
teşekkür ederim öğretmenim.
Peki. Evet, e, tamam. Emir Berke'nin bir sorusu var. Emir Berke.
Hocam e, ben soru sormayacağım da. Hocam beni e, e, beş Haziran e, on Haziran'a yazar mısınız?
Şöyle dur bak, o Haziran on altısına kadar dolu. Emir Berke, seni on yedi Haziran'a yazalım, olur mu?
Olur.
Tamam, seni on yedi Haziran'a yazdım Emir Berke. Sen de not et, unutma. Tamam. Peki Hira'nın bir sorusu var. Hira.
Öğretmenim, çekirgelerin e, kaç türü vardır?
Çekirgelerin.
Öğretmenim sesim geliyor mu?
Ses geliyor mu? Evet. Ee, ben soruyu tekrar eder misin ee, Hira? Çünkü ben bir dondum. Ses kapandı. Çekirgelerin dedin.
Çekir, çekirgelerin sadece bir türü mü yoksa daha e, başka türleri de var mı?
Aylin.
Çekirgenin birçok e, var şeyleri var. Onda.
Yağmur'a sorduk. Evet.
Teşekkür.
Kim o? Tamam. Çocuklar dediğim gibi yani sunumlarımızı en az on dakika olacak şekilde hazırlayalım. Önceden çalışalım ve e, aynanın karşısında onu bir tekrar yapalım. Aynanın karşısında tekrar ettikten sonra o bilgiyi, yani o bilgiyi bize böyle kağıda bakmadan, ekrana bakmadan anlatırsanız daha doğru olur. Yiğit'in herhalde bir sorusu var. Yiğit.
Ee, a- öğretmenim Aylin demişti yani bir çekirgenin e, kulakları dizlerine bağlı. Hangi çekirge türü bu?
Ya bütün çekirgelerin mi bu Aylin yoksa yani genel olarak herhalde ya diye anladım.
Genel olarak.
Genel olarak diye ben de öyle anladım. Yani çekirgenin e, gözleri dizlerinde, yani diz, diz hizasında gözleri. O şekilde ben de anladım. Evet. Peki. Tamam. Yağmur'a da sorduk. İbrahim de konuştu. Furkan, senin bir sorun var herhalde Furkan.
He, hocam, hocam bizim okulda arı var.
Evet Furkan.
Arı.
Okulda arı var.
Bizim okulda. Bu arada hocam bir şey soracağım.
Evet.
Arı zaten dünyadaki en baş düşmanımız.
Bir daha söyle.
En arı zaten öğrenciler, öğrenci baş düşmanı, yani bizim baş düşmanımız.
Kim? Kim? Kim?
O arı, çünkü arının iğnesi
Hayır, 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 hayır. Sen yanlış biliyorsun. Arı olmazsa dünya yok olur. Furkan.
ya, yoksa onlar bal mı yapıyor?
Aa, evet, evet.
Balsız.
Sen yanlış biliyorsun. Arılar düşman değil. Arı olmazsa dünya yok olur. Bunu unutma. Neymiş? Tekrar et bak.
Hocam bir tane daha
Tekrar et bakayım. Arı olmazsa
ee, ayı ol, bal olmaz.
dünya olmaz. Dünya, dünya. Arılar dünyanın dengesini tutuyorlar. Oğlum unutma bunu. Arılar bizim için gece gündüz çalışıp ne yapıyorlar?
Hocam,
Bal üretiyorlar. O baldan yiyoruz. Şifa kaynağı. Unutma bunu. Tamam.
hocam, hocam bir de bal almak için böyle kıyafetler giyiyorlar. Üzerine böyle ızgara koyuyorlar. Böyle bir kıyafet giyiyorlar. Plastik böyle.
Evet.
Sonra bir küplerde Allah bal petekleri ne alıyorlar? İşte arı sokmasın diye.
Tamam, bal üreticilerinden bahsediyorsun. Balı alırken, toplarken kıyafet giyiyorlar. Evet, doğru söylüyorsun. Peki. Var mı başka e, Aylin'e sorusu olan? Göremiyorum. Evet, Elif Aslan senin var herhalde.
Çok lezzetli.
Elif el kaldırıyor. Elif.
Şey Aylin sen e, hani bir tane demiştin ya e, şey neydi? Ateş böceği işte. Orada ne dedim ben anlayamadım. Sesin gitti de.
Ateş böceği ile ilgili bilgini tekrar et kızım önündeyse. Ateş böceği ile ilgili.
Hocam kağıdı şey yaptım, kaldırdım ama.
Tamam, o zaman YouTube'dan tekrarını izle Elif. Tamam mı kızım? YouTube'dan.
Öğretmenim,
Evet. Evet. Duyuyorum.
e, ben benim günümde sunumumu yaptığım zaman kağıda bakmadan sunumumu yapmıştım.
Evet, tamam. Öyle istiyoruz zaten bundan sonrakileri de. Peki çocuklar, teşekkür ederiz. Yarın e, Yusuf Meriç üç D sınıfın pardon pardon yarın ayın yirmisi, yarın Elif Aslan sunumunu yapacak.
Ekrem hocam günün sözünü söyleyecek misiniz?
Elif, hangi konuyla ilgili hazırlık yaptın yarın için?
Öğretmenim ben Barış Manço ile ilgili.
Barış Manço'yu anlatacaksın bize. Aa, çok güzel. Ben de bir gün önceden bana söylerseniz ben de size burada müzikleriyle destek olurum. Barış Manço ile ilgili ben de sana müzikler hazırlayayım burada. Hep beraber hem seni dinleyelim hem anlatalım hem eğlenelim. Ee, Aylin, söyleyeceğim bir şey var mı?
Ekrem hocam söyleyeceğim bir şey yok. Beni dinledikleri için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz bu araştırmaları yaptığın için Aylin. Her zaman başarılarının devamını diliyorum. Tamam.
Ekrem hocam günün sözü.
İleride inşallah hep hepinizi çok başarılı yerlerde göreceğiz. Çalışan kazanır. Unutmayın bunu. Tamam. Peki. Yarın e, Elif Aslan'ın
Bize bu bilgileri aktardığın
Tamam.
efendim bir de Umut söz almış. Umut, sen bir şey mi diyorsun? Parmak kaldırmışsın. Umut.
Ses açılmadı galiba.
Evet Umut.
Ekrem hocam
Efendim kızım.
Bir tane sorum olacaktı.
Tamam, dinleyelim.
sözü şey yapacak mısınız?
Örümceklerin neden sekiz bacağı vardır?
Evet. Ölüm, örümcek.
Neden örümcekler sürüngendir?
Evet, sürüngen hayvanlar. Ya Allah onları öyle yaratmış Umut ya. Öyle o yaratmış. Bizi iki bacaklı yaratmış. Örümcekleri sekiz yaratmış. Her e, hayvanı farklı şekilde yaratmış ki biz onlardan böyle görüp örnek alalım, ibret alalım, değil mi? O, o bize bize hayatta yarattığı her şeyin mutlaka üzerinde düşünülmesi gerektiğini anlatıyor bize Allah-u Teala. Tamam. Üzerinde düşünelim.
Ekrem hocam günün sözünü şey yapacak mısınız?
Evet, Aylin bir şey mi diyorsun?
Günün sözü.
He, günün sözü. Şimdi biz burada bu, bu programda günün sözü değil, hani fıkra dinliyoruz ya. Yani ama yine bir söz hazırladıysan alabiliriz senden.
Yok sözüm yok öğretmenim.
Efendim?
Sözüm yok.
Tamam. Sözümüz şu olsun o zaman, senin hatırını kırmayalım. Çalışan kazanır olsun. Tamam. Zeynep bir şey.
Bize bu bilgileri aktardığın için çok teşekkür ederiz.
Zeynep. Evet. Zeynep'in bir sorusu var herhalde.
Bir şey değil.
Zeynep.
Hocam ben tırtıllar nasıl kelebeğe dönüşür diye merak etmiştim de onu soracağım.
Evet. E, var mı Aylin bu konuyla ilgili bir araştırman? Tırtıllar nasıl kelebeğe dönüşüyor?
Tırtıllar gün içinde bir ay, iki üç ay içinde e, şeyi
Bir koza örüyorlar değil mi Aylin?
evet bir koza örerek iç şey yapıyorlar. Hatta e, şu an dördüncü sınıfta olanlar varsa Türkçe şeyinde geçmiştik o metni.
Türkçe kitabında da var, evet. O kozanın içerisinde belli bir süre bekledikten sonra Sonra yavaş yavaş kelebek oluyorlar değil mi?
Evet.
Bir şey, bir şey mi hazırlıyorsun? Aylin.
Yok Ekrem hocam, kalemimi yeni.
Tamam, ben zannettim bir şey söyleyeceksin bize. Peki çocuklar, yarın hadi bakalım, yarın Elif Aslan arkadaşınızın konusuyla görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Okumaya devam, çalışmaya devam. Hadi bakalım.
Görüşmek üzere öğretmenim.